Mesela bazıları da şuradan şey yapıyor. Bunlar resmi gazetede olan şeyler yani. Şimdi 6 Şubat'ta biliyorsunuz ülkemizin 10 ilini kapsayan bir deprem oldu. Bu depremde işte 50 bin üzerinde vatandaşımız öldü. Bunun yanında büyük bir miktarda can ve mal kaybı var. Binalarda çökme var. Şimdi bundan dolayı Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı hasar tespit çalışmalarında bulundu. Bu hasar tespit çalışmalarında meydana gelen hasarın nedenlerini büyük bir kısmını belirledi. Ve dolayısıyla bu hasarlı meydana gelmesi nedenlerinden dolayı bir çalışma başlattı. Bunun sonucunda planlı alanlar imar yönetmeliği ile ilgili değişiklikler yaptı belli maddesinde. Bu değişikliklerin de yayınlanma tarihini bir kısmını yayınlanma tarihi olan 12 Mayıs 2023 itibariyle geçerli kıldı. Bir kısmını 1 Temmuz 2023'ten itibaren, bir kısmını da 31.12.2023'e kadar. Şu anda kanun diyor ki eğer siz bu yönetmelik çıkmadan önce, yani 12 Mayıs'tan önce siz ruhsat için başvurmuşsanız onları 31.12.2023'e kadar bu yönetmelikte muaf tutuyor. Bir de şu anda hiç başvurmayıp da bu genelge çıktıktan sonra 1 Temmuz'a kadar bir an önce yapı ruhsatı alıp da sıfırdan olanlara belediyelere diyoruz ki bunları incelemeyin. Çünkü gerçekten sıkıntı var. Deprem yönetmeliklerinde değişiklik oluyor. Devamlı her sürekli değişime uğruyorlar. Biz oda olarak tüm Rize ve tüm Türkiye'deki belediyelere diyoruz ki hadi 31.12.2023'e kadar bakanlık böyle bir müsamaha gösterdi. Ancak kesinlikle şu anda yeni başvurulara kesinlikle ve kesinlikle onay vermemeleri.